You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real.
Herkese günaydın arkadaşlar. Tatilimizin dördüncü günündeyiz ve Dim Çayı'na geldik. Burası hep karşıma çıkıyordu sosyal medyada ve o yüzden çok merak ediyordum. Öncelikle buraya gelmeyi tercih ettik. Daha sonra farklı bir yere gideceğiz. Çünkü orada aqua parkı, havuzu olan bir yer var. Özellikle oğlum için istiyoruz. Çünkü suya girmek istiyor. Burası da buz gibi. Girmesi de imkansız. Biraz burayı ben merak ettiğim için buraya geldik. Burada çayımızı kahvemizi içtik. Biraz takılacağız. Daha sonra da o dediğim yere gideceğiz.
Leave my cares behind. And now the time has passed. I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me.
Buranın, evet, buranın suyu çok soğuk. Bunu size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir kamaranlar var. Tek tek böyle görebiliyorsunuz. Ee, çok şahane bir şey bence de. Hem ayaklarınızı yere koyabiliyorsunuz. Ayaklarınız serinlerken bir yandan da yemeğinizi ya da çayınızı, kahvenizi içebiliyorsunuz. Bir de şu dağın eteklerinde var böyle küçük küçük kamaranlar ve en üst kata doğru. Ben şahsen korkarım o kadar çok yükseğe çıkma, çıkmaya çıkmadım. Bir de fotoğraf çekmek için de çok güzel yerler var. Gelirseniz bol bol da fotoğraf çekeceğim. Şöyle bir yer keşfettik. Bakar mısınız? Şurada şelale var böyle. Şarıl şarıl akıyor. Şu an suyun içerisindeyim. Ayaklarım da buz tutmuş bir şekilde. Buraya ben geçemeyeceğim. Eşim buraya girdi. Biraz da yüzeceğim diyor tabii. Ben onu videoya çektim böyle. Şelale harika ya. Bir de şu manzara. O çimenlerin olduğu bir yer. Dağların kenarı, dağların ortasındayız. Oh, çok, çok tehlikeli şu an. Çok çılgınca gözüküyor. <laughs> Ayaklarım şu an hissetmiyorum. Yüzer miyim? Kesinlikle yüzmem. Ayaklarımı bile hissetmiyorum şu an. Şuranın güzelliği, manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şunu size göstermek istiyorum. Dağın en tepesinde şarıl şarıl su akıyor. Böyle bir doğal güzellik olamaz ya. Şu mucizeyi görebiliyor musunuz? Görüntüsü harika. İzlemesi yani çok keyifli izlemesi. Rüzgar da şöyle hafif itiyor. Sular, su damlacıkları böyle kenara doğru akıyor. <laughs> Çok yakışıklısınız Çınar Bey.
Çok yakışıklılar.
Çok yakışıklı Çınar.
Çok yakışıklılar.
<laughs> Nasıl, eğleniyor musunuz? Beğendiniz mi burayı?
Her yerden
Suyu nasıl? Soğukluğu nasıl?
soğuk.
Çok mu soğuk?
Soğuk sıcak. Ilık.
Soğuk sıcak, ılık. Bence hiç ılık değil, buz gibi.
Ilık.
Buz gibi.
Ilık.
Ayaklarım buz gibi oldu benim.
Ilık.
Tamam, sana göre ılık demek ki.
Şelale var, bayrak var, sancaklar var.
Başka neler var?
Oturma şeyleri var yastıklı.
Tavsiye ediyor musun peki buraya gelmelerini?
Işıklar var.
Hı hı.
Bombalar var.
Bomba da mı var?
Evet. Balıklar da var. Burada yüzüyorlar.
Aa, burada balık da mı var?
Evet. Küçük küçük balıklar.
Hmm, ben hiç balık görmedim.
Yosun var. Balıklar yosun yiyor. Böcek yiyor. Su böcekleri var. Ama insanın yanına gel.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue.
Mekan değiştirdik arkadaşlar. Çünkü bir öncekini size söylemiştim daha önce. Sosyal medyada çok gördüğüm için merak ettik. Biraz orada zaman geçirdik, takıldık. Çayımızı kahvemizi içtik. Şimdi de Çınar için havuzlu olan bir yere geldik biz. Yemeklerimiz de geldi gördüğünüz gibi. Hem böyle yemeklerimizi yiyorsunuz hem de karşıda çocuklarımız havuzda suda oynuyor. Size rahat rahat keyfinize bakabiliyorsunuz. Biz böyle et saç kavurma söyledik. Bir de şinitsel söyledik ortaya. Fiyatları bir tık yüksek. Bir kişilik sekiz yüz lira, şinitsel de beş yüz elli liraydı. Havuz olduğu için büyük ihtimalle bir tık yükselttiler diye tahmin ediyorum. Evet, böyle bir yer de var. Fakat bizim Çınar'dan dolayı Aquapark'ın yakın olan kısmına oturduk. Eğer ki Çınar Aquapark'a gitmek isteseydi burada oturmak isterdim.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Şuraya bakar mısınız ya? Balıklar var. Görünüyor mu bilmiyorum ama bir sürü balık. Bir bakayım şöyle yaklaştırayım. Evet, az çok belli oluyor. Ve bir sürü. Sanki yerlerinde sayıyorlar, yerlerinde duruyorlar gibi. Şöyle. Böyle bir alana yapmışlar. Küçük bir yer yapmışlar. İçinde de balıklar var. Şöyle bu üst katında da hem yetişkin için çocuklar için de bir havuz varmış ya. Şimdi gördüm. Bak müzik de var, oynuyorlar Ersin. Şuranın güzelliği. Aslında böyle çayın içerisinde de sandalyeler varmış. Oturup da ayaklarımı sokmalık. Şimdi gördüm, şimdi fark ettim. Evet. Şuralar çakırlı. Daha sonra şurada bir derinleşme var sanırım. Oralarda bir derinleşiyor su. Alanya'nın limanındayız. Size detaylarıyla videoları çekeceğim. Ay şu an videoda tam görünüyor mu bilmiyorum fakat şu kaleyi görüyor musunuz? Işıkları yanan yer, dağın en tepesinde ışıklar yanan yer Alanya Kalesi. Hemen altındaki uzun kule de Kızıl Kule arkadaşlar. Yani şöyle telefonda çok net gözükmüyor fakat canlı canlı inanılmaz bir görsel var. Gündüzleri tekne turu yapıyorlar yüzme için, akşamları da eğlence turları yapıyor.
Ne kişi başı?
Bu da Melek. Hep böyle Yunan mitolojisiyle ilgili şeyler koymuşlar.
Şimdi bu da Viking.
Bir Viking daha burada.
Viking.
Değil mi? Kocaman bir yüzü var.
Değil mi? O da üç yüz lira biz.
Gözlerinden de kırmızı ışık. Şimdi tekneye bindik arkadaşlar. Bir saat eğlence var. Eğlencenin içerisinde halay, müzik ve köpük oluyormuş. Sizlerle birlikte deneyimleyeceğiz ve bu deneyimi sizlerle de paylaşacağız.
Gemimiz kalkıyor. Birazdan eğlence başlayacak. Tekne turumuz bitti. Şimdi ineceğiz. Çok eğlendik. Tam bir saat sürdü.
Don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I.